Anadolu Isuzu grafiğimizde gördüğünüz üzere şablon durumumuzdaki orta bölgeye tekrar bir tepkisel hareket geldi ve o bölgede tutunma hareketlerine başlamış gözüküyor. Yani şablonumuzun orta bölgesi olan kırk sekiz bölgesine bir tepkisel hareket gelmiş ve o bölgede de tutunmayı sağlamaya ve güçlenme hareketlerini devam ettirmeye çalışan bir görüntüyle bu haftayı kapatmış gözüküyor. Tabii bu bölgede direnç noktamız olarak kırk sekiz bölgesi var. kırk sekiz bölgesi üzerinde kalıcı kapanışları devam ettirebilirse daha sonraki direnç noktası elli bir elli ve en önemli direnç noktası da elli beş bölgesi gözüküyor. Artık bu bölgeden sonraki yukarı hareketlerin devamında da altmış bölge hedefine doğru giden bir süreç devam ediyor. elli beş yirmi beş bölgesindeki zirve bölümü en önemli direnç konumunda. Geri çekilmelerde tabii ki yarı yarıya stop bölgesi olarak da kırk dört otuz üç bölgesini takip ediyoruz. Ve kırk dört otuz üç bölgesinden sonra da kırk kırk beş bölgesi en önemli destek bölgemiz ve kesin stop bölgemiz olarak önümüzde takip edeceğimiz bölge olarak devam ediyor. O bölgenin altında düzeltme kanal bölgesinin en derin bölgesine doğru devam eden sürecin olma ihtimalini oluşturacağından dolayı stop bölgelerimizi önemseyelim. Doas grafiğimize verdiğimiz elli dört bölgesine doğru hareketlenme bu hafta için gerçekleşmiş gözüküyor ve şablon bölgesinin önemli direnç noktasına yaklaşarak kanal bölgesinin direncini test etmiş ve o bölgeye yakın kapanışla beraber haftayı kapatmış gözüküyor. Artık bu durumdan sonra büyük ihtimalle buradaki zirve bölgesi olan elli dört elli bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirebilir ve elli dört elli bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları da yapabilirse yukarıdaki en yüksek zirvesi olan elli beş zirvesini ve daha yukarıdaki hedeflere doğru gitmek isteyen bir grafik oluşumunu meydana getirebilir. Bu durum için geri çekilmelerde kırk sekiz yetmiş beş bölgesini yarı yarıya stop bölgesi olarak, kırk altı yirmi bölgesinde kesin stop bölgesi olarak belirlemiş olduk. Bu bölgelerin altında düşüşler olmadığı sürece yukarı hareketlerin devamını gerçekleştirerek daha üst seviyelerdeki hedeflere doğru gitmek isteyen bir grafik oluşumu meydana gelmiş. Bu durumun bozulması ihtimalinde daha aşağıdaki bölgelere düşüş için kırk altı yirminin hacimli bir düşüşle kırılması gerekir.
Ford Oto grafiğimizde şablon durumumuzdaki bölgede e, güçlenme hareketlerini devam ettirmiş gözüküyor ve tabii ki bu bölgedeki e, en önemli destek bölgemiz ve yarı yarıya stop bölgemiz olan iki yüz otuz bölgesine yaklaşmış. Bu bölgenin altına düşüş olmadığı sürece şablon bölgesini doldurduktan sonra tekrar yukarı hareketleri, tepkisel hareketleri başlatabilir ve bu tepkisel hareketlerdeki birinci direnç noktası da iki yüz altmış beş bölgesi olarak önümüzde duruyor. iki yüz altmış beş bölgesini geçiş yapıp üzerinde kalıcı kapanışları veya bu bölgeye hacimli bir yükselişle gerçekleşebilirse şuradaki direnç bölgesi olan iki yüz yetmiş beş bölgesini test edebilir. iki yüz yetmiş beş bölgesini geçip üzerinde kalabilirse de yukarıdaki yakın hedef bölgemiz olan iki yüz seksen yedi yirmi beş bölgesine kadar yükselişlerini yapabilir. Yeter ki bu bölgedeki yarı yarıya stop bölgemiz olan iki yüz otuz bölgesinin altına düşüşler gerçekleşmesin. O bölgenin altına düşüşlerde aşağıya doğru düzeltme durumunun kanal bölgesi devam ettiğinden dolayı hatta yüz yetmiş beş bölgesine kadar bir düzeltme durumunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. O bakımdan yarı yarıya stop bölgesi olan iki yüz otuz bölgesini ve oradan sonra da kesin stop bölgemiz olan iki yüz beş bölgesini önemseyerek takip edelim. Karsan grafiğimizde oluşturduğumuz şablon bölgesi içerisindeki hareketler devam ederek kanal bölgesinin direncine yaklaşınca o bölgede satışla karşılaşmış. Yani üç doksan beş bölgesi. üç doksan beş bölgesini geçiş yapıp üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse dört yirmi beş bölgesi ve yakın hedef bölgesi olan dört on beş bölgesini test edebilir. dört yirmi beş bölgesi kanalın üst bölgesi olarak direnç bölgesini teşkil ediyor. O bölgenin üzerine çıkışlar hacimli gerçekleşebilirse daha yukarı hedeflere doğru bir yükseliş gerçekleşebilir. Tabii üç doksan beş bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayamadığı sürece şablon bölgemizin içerisinde tekrar geri çekilmelerle bu bölgeyi de doldurmak isteyen bir süreç meydana gelebilir. Bu bölgelerin altında tabii ki yarı yarıya stop bölgemiz olarak halen daha güncel durumda üç elli beş bölgesi ve kesin stop bölgesi olarak da üç kırk bölgesini takip ediyoruz. Otkar grafiğimizde gördüğünüz gibi şablon bölgemizin içerisindeki hareketleri tepkisel bir hareketle haftayı kapatmış gözüküyor ve yukarıdaki yakın hedef bölgesi olan dört yüz kırk iki bölgesine kadar yükselişlerini yapabilir gö-, gözüküyor. O bölgenin üzerine geçiş yapabilirse burada yapmış olduğu yeni zirve bölgesi olan dört yüz seksen beş bölgesine kadar yükselişleri devam ettirebilir. Veya bu ara bölgedeki güçlenme hareketlerini devam ettirme ihtimalinde oluşturabilir dört yüz kırk beş bölgesinin üzerine geçiş yapamazsa. Geri çekilmelerde yarı yarıya stop bölgemiz olarak üç yüz seksen beş ve kesin stop bölgesi olarak da üç yüz altmış beş bölgesini güncelliğini sürdürüyor.
Tofaş grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumundaki bölge içerisindeki hareketleri bu hafta devam ettirmiş ve yarı yarıya stop bölgemizi test ettikten sonra tekrar kanal direncine yakın bir şekilde kapanışla bu haftayı kapatmış. Tabii yarı yarıya stop bölgemizi tekrar test ettiği için tekrar geri çekilmelerde biraz alt tarafa doğru şablon bölgesinin altındaki destek bölgesine doğru bir süreç meydana getirebilir. Yarı yarıya stop bölgesinin altında kesin stop bölgesi olarak da altmış beş bölgesini belirlemişiz. altmış beş bölgesinin altına geçişler tehlikeli bir boyut oluşturabileceği için o bölgedeki kesin stop noktalarımızı mutlak surette önemseyelim. Tabii bu bölgeden tekrar yukarıya tepkisi hareketleri verirse yetmiş yedi bölgesindeki kanal direncinin üzerine geçişlerden sonra hacimli bir yükselişte seksen bölgesi ikinci direnç noktası ve seksen dört bölgesi de en önemli direnç noktası olarak önümüzde bir süreç teşkil ediyor. seksen beş bölgesinin ve özellikle de kanal bölgesinin üzerine geçiş yapabilmesi bu bölgedeki yükseliş hareketinin başlangıcı olarak yukarıda yapmış olduğu zirve ve yakın hedef bölgesi olan doksan beş bölgesine kadar yükselişleri de gerçekleştirebilir gözüküyor. Türk Traktör grafiğimizde şablon durumundaki ikinci bölgeye geçişi gerçekleştirmiş bu haftaki süreç içerisinde, fakat yukarı hareketleri gerçekleştiremeden birinci direnç bölgesindeki dirence takılmış. Yani iki yüz on sekiz elli direnci, iki yüz on sekiz elli direncini geçip üzerinde kapanışları yapabilirse daha yukarı gitme ihtimalini oluşturabilir ve bunu yapamadığı sürece de bu ara bölgede güçlenme hareketlerini yapma ihtimalini de oluşturabilir. Burada uzun bir süreç gözüküyor. Bu süreci tamamladıktan sonra üst bölgeye geçiş yapabilir veya iki yüz on sekiz elli bölgesini hacimli bir kapanışla üstünde kapanış gerçekleştirebilirse o zaman şablon direnci olan iki yüz yirmi beş bölgesine kadar bir yükseliş gerçekleşebilir. iki yüz yirmi beş bölgesinin üzerine geçiş yapamadığı sürece daha yukarı gitme ihtimali şu an için gözükmüyor. iki yüz yirmi beş bölgesinden tekrar dönüşlerde geri çekilmelerdeki destek noktalarını ve özellikle yarı yarıya stop bölgemiz olan iki yüz beş bölgesini, kesin stop bölgemiz olarak da yüz doksan bölgesini mutlak surette takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgelerin altına düşüşler tehlikeli boyutlarda oluşturabileceği için buralarda dikkatli olmamız gerekiyor. Üst bölgelere hacimli yükselişler, hızlı yükselişleri getirme ihtimalini oluşturan bir şablon durumu da mevcut.